İnsanoğlu hata eder. Trafikte hata etmeyen şoför yok. Hata etmeyen öğrenci yok. Hata etmeyen hoca yok. Hata etmeyen insan yok. Komşunuz çok iyidir. Bir gün ters davranabilir. Eşinizle yıllardır berabersiniz. Bir gün olumsuz bir tavır bulabilirsiniz. Arkadaşınız, dostunuz, çok sevdiğiniz bir gün sizin selamınızı almayabilir. Bütün bunlar insanlık hali. Ama işte hatasını bilip hata ettim, özür dilerim diyen insandan mazeret beyan eden ya da Cenab-ı Hakk'a karşı Ya Rab ben hatalı davrandım diyen insan erdemli insandır, faziletli insandır. Aile hukuku söz konusu olunca hep Nisa suresinin 19. ayetini okuruz. Nedense bu ayetin bir kısmı okunur da devamı okunmaz. Niye bilmiyorum. Ve aşiruhu bil maruf. Eşlerinizle iyi geçinin. Babalar, büyükler hep öyle der. Eşinle iyi geçin. Yeni evli oğluna eşinle iyi geçin. Peki bir de devamı var. Fe assa en tekrahu şey'en ve yec'alallahu fihi hayran kesira. Eğer eşinizde hoşunuza gitmeyen bir şey görürseniz, şunu iyi bilin ki hoşunuza gitmeyen şeyde bile sizin için bir hayır olabilir. Değil, pek çok hayır olabilir. Ve yec'alallahu fihi hayran kesira. Benim eşim hiç gezmeyi sevmez. Mutlaka bir hayır vardır. Benim eşim çok gezmeyi sevmez. Mutlaka hayır vardır. Benim eşim evden başka bir yerde yemek yemek istemez. Lokantada falan. Çok hayırlı. Benim eşim hep lokantadan yemek ister. Çok hayırlı. Mutlaka bir hayır yönü var. Bardağın dolu tarafına bakmak. Eşler birbiriyle mutlu olabilmek için çocuksu davranmak durumunda. Deprem oluyor ama çocuklar yine oynamaya devam ediyor. Savaşta çocuklar oynamaya devam ediyor. Harman yeri yandı. Bütün millet koştu harman yerine. Kovalarla vesaire söndürdüler. 15 gün sonra tekrar yandı harman yeri. Tekrar millet koştu söndürdü. Adam bir 15 gün geçti. Baktım çocuklar, o zaman çocuk yaştayız biz de. Ya niye harman yeri yanmıyor diyor çocuklar. Ne güzel eğlence olmuştu.
Ya harman yeri yanıyor, çocuğun bakışına göre eğlence görüyor onu harman yerini. Ya gidiyor harmanlar, buğdaylar, samanlar yanıyor. Ama çocuk bakış. Yani her şeyde bir mutluluk bulabiliyor. Suriyeli çocuklara bakın. Bombalar, füzeler, her şey. Yaralı. Filistinli çocuğa bakın. Yaralı halde Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim diyor. İşte hayatı böyle yorumlamak gerekir. Ümit kapısını kapatmayacağız. Cenab-ı Hak kulum ne kadar diyor ki fel yef'al maşya, dilediğini yapsın. Ey madame yef'alu hakeza yuznibu ve yetubu agfir lehu. Günah işledikten sonra tevbe ettiği müddetçe ben onu affederim. Fe inne tevbete tehdimu ma kableha. Çünkü tevbe siler, yıkar, temizler, yok eder. Sanki hiç işlenmemiş gibi olur. Hata işlediğimizde iki görevimiz var. Kul hakkına dairse affet diyeceğiz. Hakkını helal et diyeceğiz. Cenab-ı Hak'la aramızdaysa Ya Rabbi affet diyeceğiz. Tevbe bir insana takdim edilmez. Hocam ben hata işledim, benim için tevbe et olmaz. Çünkü Cenab-ı Hak'la kul arasında perde yok. Ya Rabbi dediğimizde Cenab-ı Hak ne buyurur? Lebbeyk ya Abd. Buyur ey kul. Hata ettim, nefsime uydum, şeytana uydum. Ben de insanım. Affet ya. Yeter ki affet diyelim. Ama benim günahım çok. Cenab-ı Hakk'ın rahmeti çok çok geniş.